Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Erken çekim yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Evet, burada da altın simli üçlü kaseler var. Onları da göstereyim. Şöyle Colarina markasının şu şekilde. Fiyatları ise bunların 89 lira arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Evet, Banette markasında şöyle sunumluğu var arkadaşlar. Fincan sunum tabaklı. Fiyatı ise 329 lira şu şekilde. Tabağı da bu şekilde arkadaşlar. Evet, Banette'nin bir de böyle çerezliği var. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 329 pardon 299 lira üçlü olarak satılıyor bunlar da. Bu şekilde gayet güzelmiş. Evet arkadaşlar, şöyle çift renkli Keramika markasının kaseleri bu şekilde. Bunun böyle farklı renk seçenekleri de var. Şöyle yeşil olanı fiyatları ise 59 lira. Evet, burada da bambu tabaklı şöyle çerezlikler var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Fiyatları ise 399 lira. Fiyatları bu şekilde. Emaye çaydanlık var. Onu da göstereyim. Evet, bu şekilde bir emaye çaydanlık arkadaşlar. Gerçekten çok şık, çok güzel bir ürün. Fiyatı ise 999 lira. Şöyle gayet güzel. Böyle rengi çok hoş. Evet arkadaşlar, şöyle saklama kapları, şöyle kaplar var arkadaşlar, badyalar. Fiyatları ise 27 lira. Şöyle bunlar bu hafta geliyor. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunlar da şöyle de, evet, bunlar da süzgeçli oluyor. Evet, burada da böyle farklı farklı olanlar var. Fiyatları da 27 lira. Şöyle iki bölmeli olanlar da var. Bayağı ürünler var. Fiyatları da dediğim gibi 27 lira. Lavabo süzgeci. Evet, biraz çok şöyle saklama kapları var. Fiyatları da 27 lira. Evet, burada da yine böyle saklama kapları var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları da 27 lira. Evet, nofro saklama kapları var. Şöyle de şekilli olanlar da var. Evet, bu şekilde olanlar da var.
Şöyle ölçü kapları var. Şu şekilde. Bunlar da fiyatları 25 lira. Pardon, 27 lira şu şekilde. Evet, bu şekilde bunlar plastik ürünlerde ne alırsanız 27 lira. Arkadaşlar onun fiyatı bakalım. Evet, bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bambu kapaklı cam sürahi. Ama fiyatını şu anda göremedim arkadaşlar. Gördüğümde söylerim zaten. Şu şekilde bir ürün. Gayet güzelmiş şöyle. Evet, 1200 milimlik oluyor bu. Evet, burada da şöyle melamin kahvaltılık var. Şöyle 4 bölmeli bu şekilde. Fiyatı ise 149 lira. Ve şöyle bir Bahmed'in ürünleri var arkadaşlar. Saklama kabı şöyle. Fiyatı 69 lira. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle açılır. 1700 cc çapında saklama kabı arkadaşlar. Ve burada şöyle organizer var. Onu da göstereyim. Fiyatı bunun da 59 lira. Evet. Bu da bu şekilde bir ürün. Bunun da farklı renkleri var. Şöyle iki farklı rengi daha var tabii ki. Evet, burada da şarjlı kişisel blender var. Fiyatı ise bunun 549 lira. Ve mutfak banyo temizlik fırçası var. Bu da bu şekilde. Bunun da fiyatı 299 lira. Ve burada saç fırçası var. Pardon, saç fırçası. Saç kurutma makinesi. Bu da bu şekilde bir ürün. 2200 voltluk. Fiyatı 699 lira. Evet, burada da gold yıldız kulplu böyle kupa bardağı. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 189 lira. Da şöyle bir ürün. Evet, bunu yerine katayım. Evet, burada da böyle çok amaçlı mutfak makasları var. Onlar da bu şekilde siyah renkte oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde ürünler. Fiyatı 89 lira. Ve üçlü meyve bıçakları var. Fiyatları 39 lira. Şöyle göstereyim. Farklı renkleri var mı diye bakıyorum. Bir de yeşil rengi var arkadaşlar. Şöyle.
Şu şekilde iki farklı renk seçeneği. Fiyatları da 39 lira. Ve burada peynir bıçakları var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle iki parça. Bunların da fiyatları 129 lira. Bu da gayet güzelmiş şöyle. Ve burada Alpina markasının mutfak gereçleri var. Şöyle açacak ve soyacakmış, pardon. Şöyle soyacağı var. Şöyle şekilde rendesi var arkadaşlar. Bayağı çırpıcısı da var. Çok güzelmiş çırpıcısı. Fiyatı 99 lira. Bakalım başka. Şöyle patates ezicisi var. Ve şöyle de bir maşası var. Bunların fiyatı 99 lira. Bu şekilde. Şöyle bir de ikili makaslar var arkadaşlar. Bunda üç farklı rengi var. Şu anda indirime de koymuşlar. Ören Bayan'ın ürünleri 69 liradan 45 liraya düşmüş. Şöyle ikili makaslar gayet güzelmiş. Başka bakalım. Evet, burada da çerezlikler var. Onu da göstereyim sizlere. Şurada göstereyim. Fiyatı ise ne kadarmış? 179 lira. Şöyle çerezlik kase çok güzel. Grislov markasının ürünleri böyle altılı olarak satılıyor. Şöyle tekrar bir göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Bunları da tanıttık. Şimdi başka ürünlere geçiyoruz. Evet, Vip Ahmet'in şöyle de şu açık olanı göstereyim. Üçgen uçlu saklama kabı var. Bu da daha küçük boyu, orta boyu 1 litrelik oluyor. 59 lira. Ve daha küçük boyu var. Bu da 700 cc çapında şu şekilde üçgen uçlu olarak geçiyor. Fiyatları ise bunun da 49 lira fiyatı. Evet, burada da şöyle Grislov markasının dondurma kaseleri var. Fiyatı 89 lira. Bunlar da böyle üçlü olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde ürünler arkadaşlar. Şöyle. Evet, bunlar da. Evet, burada da karnıyarık tenceresi var. Onu da göstereyim. Şu şekilde Pardon, bu gözleme saç kavurma tavası. Ama fiyatı göremedim. Şöyle Chef's Pro markasının. Evet, bu da bu şekilde. Ama şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Bunlar gelecek haftanın ürünleri. Evet, burada da tek fiyatlı ürünler var. Şöyle kaşıklık var arkadaşlar.
Bunlar ne içindir?
Fiyatı 39 lira. Evet, çok amaçlı şöyle sepetler var. İkili olarak satıl, pardon, tane fiyatı. Ama iki rengi var. Ve burada da yine böyle kaşıklık var arkadaşlar. Büyük kaşıklık olarak geçiyor. Şöyle. Ve peçetelik var. Onu da göstereyim. Bu şekilde bunlar. Fiyatları ise 39 lira. Burada da böyle farklı peçete renklerinden oluşuyor. Evet, burada şöyle tekerlekli. Bunlar da yumurtalık arkadaşlar. Pratik yumurtalık olarak geçiyor. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Böyle yumurtalık. Ama şu anda fiyatını göremedim. Şöyle sizlere göstermek istedim tabii ki. Evet, burada da dörtlü saklama kabı var. Şu şekilde. Fiyatları ise 39 lira. İki farklı, üç farklı renk seçenekleri var. Şöyle. Evet, bir de bu şekilde de rengi var. Bunu da göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde. Tefal'in şöyle sahanı var. Onu da göstereyim. Bunların da sahanın fiyatı 25 santim çapında 649 lira. Şöyle alt kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Kulpları da gayet güzelmiş. Ağır. Tefal'in ürünleri zaten çok güzel. Evet, burada da şöyle cam sürahi kapaklı Lam markasının fiyatları ise 129 lira. Bunlar 1400 cc çapında. Gayet güzelmiş. Fiyatı da dediğim gibi 129 lira. Evet, burada da Polo Smart markasının Polo Smart vakumlu şöyle masaj aleti var. Fiyatı ise 499 lira. Bunlar gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Çok güzel masaj aletleri. Şelale bardaklar var. Şöyle Paşabahçe'nin altılı olarak satılıyor. Fiyatları 169 lira. Ve burada fincanlar var arkadaşlar. Grislov markasının. Evet, burada da şöyle fincan seti var. 12 parçadan oluşuyor. Fiyatı da 209 lira bu şekilde.
Fincanı da şu şekilde arkadaşlar. Küçük fincanı bu sefer. Şöyle de tabağı. Bunlar dediğim gibi 209 lira. Evet, Grislow markasının şöyle altılı kupa bardakları da var. Onu da göstereyim. Fiyatları 149 lira. Bunlar da bu şekilde ürünler. Gayet güzelmiş bunlar da. Evet, burada da dikişsiz düz boneler var. Çift katlı, fiyatı 49 lira ve fırfırlı olanlar da 65 lira. Ve burada şöyle pijama alt var erkekler için. Fiyatları ise bunların 189 lira. Ve kadın pijamaları var. Bunda iki farklı deseni var tabii ki. Fiyatları 189 lira. Ve burada şöyle dikiş ipleri ve lastikler var. İkili olarak 119 lira şu şekilde. Evet, burada da şöyle lastikler var. Bunlar da 2 metre, fiyatı 119 lira. Plazmalar var. Flarlı şu şekilde. Fiyatları 85 lira. Ve burada şöyle yapbozlar var. Üçü bir arada. Hem kızlar için hem erkekler için. Fiyatları 69 lira. Ve burada kare kare tela bloklar, oyunlar var. 99 lira. Ve burada şu şekilde kumbaralar 45 lira. Akım korumalı priz var. Fiyatı 400 lira. Ve burada siyah nokta temizleyici var. Onu da göstereyim. Bu şekilde bir ürün. Fiyatı ise 299 lira. Şöyle metal arabalar var. Fiyatları 129 lira. Ve uçurtmalar ve pisti var. Fiyatı 179 lira. Evet, başka bakalım. Evet. Evet, şöyle meyveler var. Bunlar da bakalım 119 lira. Evet, burada da ikili boyama matı var. Fiyatı 79 lira. Kırtasiye malzemesi var. Şöyle hem kızlar için hem erkekler için fiyatı 79 lira. Bir bakalım şöyle de polis legoları var. Evet, onların da fiyatlarına bakalım. Şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, burada da külahlı kalpli oyun hamurları 25 lira.
Evet, burada da Berlin markasının düdüklü tencereleri var. Biri 7 litrelik, biri 3,5 litrelik olarak geçiyor. Fiyatları 1200 lira. Bu şekilde düdüklü tencereler. Ve burada şöyle tek fiyatlı ürünler var. Şöyle tepsi var. Fiyatı 99 lira. Evet, büyük böyle kaplar var. Şöyle benekli. Onların fiyatları da 100 lira arkadaşlar. Bu şekilde kovalar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları aynı şekilde 99 lira. Yani 100 lira fiyatı. Hamur leğenleri var. Bunu da göstereyim. Şu şekilde bu leğeni de bir göstermek istedim arkadaşlar. 23 litrelik. Bu da bayağı büyük. Fiyatı 100 lira. Evet, hamur leğenine bakalım. Kapaklı. Şu şekilde beyaz şeffaf kapaklı arkadaşlar. Şöyle fiyatı ise bunun 100 lira. Evet, bakalım şurada da yine böyle saklama kabı var. Bunun da kapakları var tabii ki. Şöyle bayağı büyükmüş bu saklama kapları. Şu şekilde fiyatları bunların da 100 lira arkadaşlar. Ve bu pembe beneklilerin de kapakları varmış. Onlar da aynı şekilde fiyatları 100 lira arkadaşlar. Şu şekilde kapakları. Başka bakalım. Evet, deterjan hazneli şöyle kaplar var. Onları da şu şekilde bir göstereyim sizlere. Evet, burada da böyle salata kaseleri, bunlar da ikisi arkadaşlar. Şöyle salata kasesi. O da aynı şekilde. Bir deterjan hazneli şöyle saklama kapları var. Onları da göstereyim. Bunlar da bayağı büyük. Saklama kabı olarak da şöyle deterjan hazneli değilmiş arkadaşlar. Yani onu da koyabilirsiniz ama bu şekilde meyveleri de falan koyabiliyorsunuz. Fiyatları 100 lira. Evet, burada da böyle üçlü saklama kabı var. Bu da aynı şekilde fiyatları 100 lira. Ve burada böyle ipler var arkadaşlar. Bakalım fiyatları 110 lira, 100 lira mıydı? 100 liraydı fiyatları. Evet, bu şekilde fiyatları da 139 liraymış arkadaşlar. Öğren Bayan'ın ipleri. Bunlar böyle şu şekilde fiyatlar değişiyor tabii ki. Ve Dora var. Bunlar üçlü 100 lira.
Favori var. Şöyle. Farklı farklı renk seçenekleri var tabii ki bu şekilde. İp çeşitleri de var. Evet, burada da Tefal'in krep tavası var. Fiyatı ise 649 lira ve Tefal'in wok tavası da var. Onu da göstereyim. Fiyatı 799 lira. 28 santim çapında bu şekilde bir wok tavası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.